Evet gençler, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Adam yok mu adam? Adam var mı adam adam? Adam lazım bize. Ulan şu oyun. Yani oynamak istiyorum az çok. Ama var ya harbiden problemli bir oyun ya. Ciddi söylüyorum. <clears throat> Hmm, burada adam yok. Nasıl iyiyiz. <clears throat> Haritayı da kapattın değil mi? Sizin kafanıza tüküreyim ben. Ya bu admin kim ya? Bu adminin kafasına tüküreyim ben harbiden diyorum. Ver kardeş ver. Ver kalsın ya. Enemy hit vurduk da. Göremiyorum ki abi adamı. Haritada harita yok ki anasının gözü. Yani bu taraf sınır. Görmüyorum arkadaş, harbiden görmüyorum ama. Yok mu lan adam? Ya araya arayana aldım lan. Ya abi bu ne salak saçma bir şey ya. <clears throat> Bu ne ya? Bu ne öyle? Yani harbiden muazzam. <clears throat> Eyvallah kral ya. Tam gidiyordum ha. Ama ben ben de isteyeyim, ben de bana ne?
Sprengladung platziert.
Oh, ağzına sıçtım anasını satayım. <clears throat> Ağzına sıçtım, o bana yeter. Ya B F beş çekmek istiyorum da. Üf, ya şu ya, şu sürücü bir düzgün bir sürücü gelse kurtulacağız ya, bu nedir ya? Bıktım usandım ya ön izleme sürücüsü kullanmaktan var ya gençler, öf. Hani bıktım ya, bıktım. yirmi dört Ocak'ta gelecekmiş. İnşallah gelir de kurtuluruz ya. Bu nedir gençler harbiden ya. İnsanı harbiden bıktırtıyor biliyor musunuz yani, ciddi söylüyorum.
<clears throat> Umarım, umarım ki bu gelecek güncelleme çok zor olur. Çünkü test videosunu yayınlamayı düşünüyorum. Lan oğlum biz Allah Allah. La biz Allah oğlum la. Çünkü bu güncellemeyi yayınlamayı düşünüyorum. Yeni gelecek güncellemeyi. İnşallah sizlere düzgün bir şekilde, temiz bir şekilde sunabilirim yani. Üçüncü partiye gelsin ki görebilelim gençler yani. Şu an mesela ön izleme sürücüsünde üçüncü parti şeyi gözükmüyor ya. <clears throat> Siz söyleyin. İşte M S I Afterburner gibi, Steam'in kendi uygulaması gibi F P S'yi görebildiğimiz yerler uygulama. F P S'yi görebildiğimiz yerlerde göremiyoruz ya şu an. Gelirse hani F P S'yi görebileceğiz inşallah diye düşünüyorum. Tabi A M D gene bizi Ryse'la karşılaştırmazsa yani. Lan oğlum bir salla. <clears throat> Bir şey deneyeceğim da. Ben merakımdan da. Şu vertikal'ı bir aslında daha mı iyi oluyor diye bakacağım da. <clears throat> Bu oyunlarda da adam kalmadı ha oynayacak. Hani inşallah düzgün bir şekilde gelir de. Ya lokum gibi oynarız, yağ gibi ya. Ya oyunları oynayamıyorum, oynayamıyorum. Mesela B F beşi oynayamıyorum. Yani en azından kırk iki zaten nedense ne olarak algıladıysa anti-chat'i yükledim, sildim, ne yaptıysam yaptım, çözemedim. Buradan da göremezsin herhalde değil mi? Yani ben de göremem de. Ne yapıyorsun lan? Kellik. Harbiden oyunları oynayamıyorum ya gençler, harbiden. Bakmayın yani şimdi rahatmış gibi gözüküyor. O sarı işareti gördüğünüzde anlayın yani. Bilin ki harbiden oynayam-, oynayamama seviyesi var yani. Gelin lan. Gelmeyin ya da boşver ama. Şunları aşamayacağım. Ben gidiyorum. Aa, izin vermemiş bak, kuşta bak. Böyle bir saçmalık yapmamam gerekiyordu biliyorum. Hadi bakalım.
Bu işaretlerin sebebini büyük ihtimalle anlayabiliyorum ama büyük ihtimalle ön izlemeden de olabilir. <clears throat> İnşallah ön izleme sürücüsünden dolayıdır. Ya umarım çözülür yani. Çünkü cidden çözülmesini istiyorum arkadaşlar. O kadar oyun alıyoruz, oynamak istiyoruz. Abi bakıyoruz. Sorun. Ha bakayım sıkıntı. Lan oğlum. Ah! Bakıyorsun sıkıntı, bakıyorsun problem. Arkadaş diyorsun ki artık yeter. Hıhtım ya diyorsun. Her şey normal diyorsun ama işte normal olmuyor. <clears throat> Ya bir yerlerde bir problem var. Ama inşallah bu problem ön izlemeden dolayıdır. Ay şu A V biri kullanmak için sabırsızlanıyorum ya gençler. yirmi dört Ocak nasıl gelecek bilmiyorum yani. Tam zaman akıp gel- geçiyor ama ya ben bir türlü dayanamıyorum hele. Ya abi bir sal ya. Hanginize ben vurayım ya? Ona mı vurayım ona mı ya? Salın beni. Salın ama ne olur la. Heh. Ne olur salın la. Şurada ne var? Biz buna düzgün bir şey alsak. Ya bak şimdi burada güzel bir silah da yok ki anasının gözü ya. Bunun niye kilitli? Ha, admin izin vermemiş. L M G, shotgun, M M G dur. Biz en iyisi şununla gidelim. <clears throat> Ananı. Ya oğlum bir sal ya. Ne olur ya. Yeter ya. Tankınıza, topunuza, topunuza sıçayım. Ya bunu atacağım. Çünkü vaktim yok arkadaşlar. Saat bile neredeyse kaç bakalım. Ha, saat bir. Atana kadar anca vaktim geçer. Vakit yok yani. Başka sefer inşallah daha güzel bir şekilde çekeriz. Şimdi böyle olsun. Ayarlayacağız. Ya çok oynamak istiyorum da bunu. Üf, diyorum ya. Harbiden problem var ya. Ya bunun ön izleme sürücüsünün olduğunu düşünmek istiyorum yani. Umudumuz o yönde ama. Ya biliyorsun preview sürücü sonuçta bu. Ya bu bir gerçek bir sürücü değil sonuçta.
Hier, Erste Hilfe!
Kör oldum. Allah'ım gözlerim kanıyor.
Jetzt bist du wieder kerngesund.
Hop hızlı. Kral. Helalsin kralım. Ya diyorum ya, sorunlar var ve bunu çözemiyoruz. Bakalım inşallah A M D bizi düşünür de güzel özelliklerle yola çıkar. Hani örnek veriyorum. Ben şuraya bir koyayım. Ya abi bir sal ya, bir sal. Bir tane şey koyuyorum ben. Bir sal be bro. Hani güzel özelliklerle böyle sıkıntısız, böyle işte A V biri kullanabileceğim hani şeyler gelirse ha, hoş olur yani, şahsen mutlu olurum yani. Ya cidden ekran kartı aldım. Yanımda ne güzel A V bir ile videolar çekerim, hani hem düşük çöz, hem, hani hem düşük boyut herhalde bildiğim kadarıyla, hem de hani düşük bitrate'te kaliteli videolar ve hani pikselleşme olmadan güzel şeyler çekilir, hem de biliyorsunuz YouTube'da seviyor zaten öyle şeyleri. Ne olur gelme. Adam üstümden geçti, bir şey olmadı lan. Ama bak gelme. Ya gelme, yeter yeter. Bıktım ya, yeter. <clears throat> Dur bakalım neler gelecek. Ama güncelleme geldiği gibi önce ben bir yükleyeceğim arkadaşlar. Sizlere çekmeden. Biraz geç olur ama olsun. Sıkıntı değil. Geç olsun güç olmasın. Biraz geç çekeceğim. Çünkü tamamıyla A M D'nin böyle Cleanup Utility diye bir programı var. Hani D D O ile aynı görev gibi ama daha farklı, kendi temizleme programı. O geldiği z-, şey, onunla sileceğim. Komple baştan aşağı temiz bu sürücüyü vuracağım. Ben yine de atayım da ne olur ne olmaz. Ne? Nasıl? Kral geldim. Geldim, yetiştim, kaldıracağım seni. Ne kaldıracaktım ben? Niye gittin? Puşt. Gel sen, dayansan ben seni kaldıracağım zaten. Puşt. Ne dayandın?
Stay alert! Objective Caesar is lost! We must take the enemy's objectives to stay in this fight.
Lan! Nereden yedim ben onu? Oy, oh hey, oh hey. Gelsin geldiği gibi müthiş şeyler olacak. Yani elimdeki oyunların test videosunu yayınlayacağım. O başka. Ne var ya, ne var oğlum? Ben şuraya bir atayım var ya.
Ya abi o şey miydi, ben kimse olmadığını düşündüm. Ağzına sallana sallana yediğim senin çocuğum.
We have lost Objective Friedrich.
Nasıl bir şeysiniz ya? Nasıl bir şeysiniz? Gerekse in, indireceğim oyun olursa on, onu da çekeriz yani. Ben koyayım. Belki oturan olur. Ben güveniyorum oturacak. Oğlum bak geliyorum geliyorum. Şşt, şşt, dayanın dayanın. Ya dayanın dedik ya. Dayanın diyoruz kardeşim ya. Dayanın az. Dayanın ya. Lan nasıl bir adamsınız oğlum ya. Geliyor medik. Allah'ım her yerde tank ya da tüfek çarpçuk var ya. Tüfek anlıyoruz da tank ne alaka ya. O ne ya?
Erste Hilfe! Geht auf mich!
Kral geldim bak kaldıracağım. Kaldıramayacağım. Yapabileceğim bir şey yoktu ki. Bir medik olarak görevimizi yerine getiremedik. Boynumuz bükük. Ya oğlum ben orayı seçiyorum. Sen nasıl oraya da doğabiliyorsun? Biri oturacak Allah'ın izniyle. Oraya biri oturacak Allah'ın izniyle. Ben inanıyorum ya. Oraya mutlaka bir arkadaşımız oturacak ya. Ben ben inanıyorum yani. Mutlaka bir babuş oturacak oraya ya. Tank mı var ya? Ağzına tüküreyim ya. Nereden çıkıyorsunuz arkadaş? Yırtık da ondan fırlar gibi ya. Lan oğlum. <coughs> Arkadaşlar harbiden ben ben tekrar tekrar hastayım, kusura bakmayın lütfen yani. Böyle burun sesi, öksürme sesi falan gelirse sorry yani. Üzgünüm. Nasıl ya, öyle bir şey yok. Geç. Ya oğlum bir sal lan. Bu kadar puşluk yapılmaz ki ya. Var mı medik? Medik. Medik.
Ich kann nicht. Sanitäter!
Ne olur kaldır. Hadi lan. Helal lan, adamsın sen var ya, adam adam.
Scheiße, tut das weh!
Adamın kara köküsün ya. Oğlum bir sal lan. Buraya ben bir smoklayayım ya.
Trupp braucht Deckung. Fordern Rauchbeschuss an.
Nereye smokladım ya. Ben biliyorum yani o puşlar.
Hier, Erste Hilfe!
Al kral. Ben sana bir healing atayım. Puşt ya. Sanmıyorlar ki oynayak ya. Yavaş. Abi heyrane. Bir tankçımız var herhalde önümüzde. Kıllık kadar da olsa anası zaten büyük iş yapıyor işte.
We have now taken objective Dora.
Ben şöyle yatayım ya, bekleyek ya. Ama abi bak gözünü seveyim ne olur. Smoke yok mu? Smoke smoke.
Stellt an dieser Position einen Nachschubbehälter zur Verfügung.
Yolla yolla baba, yolla baba gelsin. Yolla baba gelsin. Ya abi ben anlamayayım ya. Ben anlamayayım sizde nasıl bir bal var la. on bir on üç. Ben bu videoyu atacağım. Artık ölümlerimiz olsun. Ne yapalım? Ya ben, ben anlamayayım ya. Abi siz geri, hiç umursamayın ha, tamam. Aman ha şeye gireyim falan demeyin ha. Kral ben nasıl kaldırayım seni ya. Gözler de görmüyor. İleri şey göremiyorum ben, anlamadım. Böyle algım kapalı artık ya. Oğlum bir yavaş ya. Attığımız yere bile şey atıyorsunuz ya. Nasıl bir puştsunuz oğlum siz ya. Ben ne olur olmaz atayım ya. Ne olur olmaz. Ne ne o kim sıkıyor? Kim Allah'ını ya? Kim o? Ya ben alacaktım. Nasıl? Siktirin gidin lan. Siktirin gidin oğlum. Yeter lan. Bıktırttınız lan. Öf illallah ettirdiniz lan elimde. Elinizde ya. Çektirdiniz dayından böyle. Öyle öyle bir hal oldum ya dayından böyle. B F beş de sıkıntılı abi. Oynayamıyorum ki. Basit değil yani öyle. Pardon yani. Hani ay, hasta olmak var ya, acayip bir şey la.
Yaşam senin ben. Oradan ilerle ilerleyemiyor. İşimiz var gücümüz var kardeşim ya. Onu ben alayım kral, kusura bakma ama.
Erste Hilfe greift zu!
Bana ihtiyacım var. İhtiyacım var o killere. F'ye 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 F'ye. At diyeceğiz bro. Bro. Diyeceğiz yani. Kral geliyorum, ölme. iki dakika sabret. Git git hele. Milleti öldürüyorsunuz. Ne var? Hayırdır yani. Hayırdır ya. Bu nedir ya dayımdan böyle? Öldürüp öldürüp duruyorsunuz. Yeter artık. A abi abi özür dilerim. Arkadaşlarını vurdum ama. Kusura bakma yani. Ayıp değil mi? Arkadaşlarıma yani. Yani özür dilerim, pardon yani. Ha dedim ya, A M D şunu getirsin var ya A V birle üf. Çok güzel videolar inşallah gelecek Allah'ın izniyle sizlere. Mük videolar bekliyoruz. Olacağını düşünüyorum. Ya düşünmüyorum, olacak yani çünkü A V bir çok güzel bir kayıt şeyi yani cidden bu Hevk'miş, A V C'ymiş hak getiren yani onlar ne ki Allah'ını H iki yüz altmış dört beş onlar hiçbir şey yani. A V birin yanında halt etmiş yani. A V bir çok kaliteli bir şey yani kayıt şeyi. Anladığım kadarıyla daha az C P U yükü veriyor. Anladığım kadarıyla. Onu ben biraz bir araştıracağım. A V bir nedir komple diye. Ama benim anladığım kadarıyla daha az iş yükü olduğunu biliyorum ben. Benim bildiğim kadarıyla öyle olması lazım şahsen. Daha az iş, iş yüküyle daha çok iş yapıyor ve yani kaliteli diyebiliyorum. Tabi bunları siz biliyorsanız bana daha, daha net açıklarsınız. Bilen arkadaşlar varsa ben yine araştıracağım tabi. Şuraya belki gelen olur ya. Yani benim bildiğim kadarıyla böyle şeyler var yani. Öyle diyebiliyorum. Ama şuradan da geçirtmesin bu ben. Yani benim bildiğim kadarıyla mesela o pikselleşme mantığını yok ediyor. Mesela ki biliyorsunuz pikselleşme çok kötüdür yani video işleri yapan bizler için.
Ya oğlum tam görmüştüm ya. Yani daha az iş yaptırabiliyor diye biliyorum ben. Yani benim bildiğim kadarıyla tabi. Ya ben tam araştırmış bir insan değilim yani, yalan yok yani, hani ben tam uf ulan öküz gibi araştırdık falan kafası yok yani. Sadece bildiğim kadarıyla yani. Tam böyle bir bilgi sahibi değiliz. Aklıma da gelmiyor. Yani bunları biliyorum. Daha güzel bir görüntü. Az bitrate ile daha güzel bir görüntü sağlayabiliyor diye biliyorum. Daha az boyut falan gibi şeylere sahip. Benim bildiğim kadarıyla. Konuşuyoruz bu arada, hani onu konu değiştiriyorum falan ama hani sohbet ederiz diye düşündüğüm için. Kral al.
Hier, Erste Hilfe!
Öyle yok dünya kral. Kusura bakma. Yok öyle dünya, yeter be. Oğlum bir salın lan. Ya bunu çok oynamak isterim böyle, sizlere çok çok videosunu çekmek isterim ama arkadaş bu öyle bir şey ki. Adam var ya kriz geçirtir ya. Net adam var, gördüm, adamlar var. Ya hani şuraya falan geçmiştir diye düşünmüştüm ama neyse sağlık olsun. Yani dediğim gibi benim bildiğim konular var. Daha az gigabyte yer top şey yapıyor. İşte işlemci yükü daha az oluyor kayıt yaparken falan işte. Klasik yani. Standart şeyler diyebiliyorum ben. Herhalde ben, beni bir sal diyecektim de pardon, böyle bir şey beklemiyordum. Medic. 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 Yok mu medic? Eyvallah bro ya. Adamsın sen var ya, adam adam. Kral var ya, harbiden böyle kral insanlar var var ya. Beni mutlu ediyorlar ya. Kral geldim, yettim, dayan. Yettim, dayan.
Kerngesund, das lobe ich mir.
Kalk. Kalk, yatmak yok, kalk. Ha gördüm. Gördüm, nereye gitti o puşt Allah bilir. Ya bak işte nereye göremedim. Göremedim. Ya ben dediğim gibi bekliyorum bakalım. yirmi dört Ocak var ya, benim için müthiş şeyler olacak inşallah. Tabii inşallah sizler de izlerseniz yani daha da güzel şeyler yaşarız diye düşünüyorum şahsen. Ha var ya, oraya at smoke'la yavaş.
Wir brauchen Deckung. Schießt Rauch, aber Dalli.
Objective Friedrich is now ours.
yirmi ikili yapaydık la. Salla yirmi ikili yapak la, hadi la. Oğlum ne oluyor lan? Buraya nereye gidiyor? Hayır yani, niye gel? Hayırdır yani.
Attention, we are losing objective Emil. We have lost objective Emil.
Yeri var sandım ya. Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Evet, victory kazandık. G G. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. yirmi iki kill yirmi bir ölüm. Yani işte idare eder. Bay bay. Takipte kalın ha, unutmayın. Bay bay. Seviyorum hepinizi.